İstanbul Esenyurt'ta 1979 yılında kurulan ve 41 yıldır otomotiv yedek parça sektöründe faaliyet gösteren Kaya Plastik Otomotiv firmasını ziyaret ediyor ve firma ortaklarından Nurşen Kaya'yı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Babamız rahmetli İbrahim Kaya 1979 yılında Kaya Plastik Otomotiv Şirketi'ni kurma kararıyla sektöre başlangıç yapmış oldu. Çok uzun seneler plastik sektöründe çeşitli farklı ürünler üretimi neticesinde otomotiv yedek parça konusunda çalışmalarına devam etme kararıyla köklerini atmış oldu. Uzun yıllar sonrasında kardeşim yönetime dahil oldu. Yaklaşık 30 yıldan beri kendisi de Aydın Kaya Genel Müdür olarak şirketimizde ortak olarak, şirket sahibi ortak olarak devam etmekte. Babamızı yaklaşık bir 5 sene öncesinde kaybettik.
Başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz. Daha sonrasında da profesyonel hayattaki çalışmalarımı kenara bırakarak tekrar yönetime ben de dahil olmak üzere başladım. Kaya Plastik Otomotiv Türkiye'nin köklü üretici firmalarından bir tanesi. Birçok toptancı firmamızla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Değişen araç parkuru, yenilenen teknolojik altyapılarla beraber teknolojik anlamda ve araç parkurunun yurt içi ve yurt dışı ihtiyaçlar doğrultusunda kararlar neticesinde üretimlerini yapan bir firma, fabrika.
Otomotiv yedek parça üretimi yapan Kaya Plastik firmasının çalışmalarını ve üretim çeşitliliklerini öğreniyoruz şimdi de.
Burada bir üretim alanımız, montaj atölyemiz, kalıphanemiz ve diğer alanlar olmak üzere fabrikamızda çeşitli bölümler bulunmakta. Otomotiv sektörü hem dünyada hem Türkiye'de biliyorsunuz ki lokomotif sektörlerden bir tanesi. Bizim için de çok önemli ve çok sevdiğimiz alanlardan birisi. Fabrikamız aynı zamanda birçok aracın yedek parça üretimini yapıyor. Yaklaşık 500'den fazla yedek parça üretimimizi yapıyoruz. Bunun yanında da 1500'e yakın kalıbımız mevcut tabii ki. Bildiğiniz gibi bir parçanın mamul olarak satılabilmesi için birçok yarı mamul üretilerek, montajlanarak alana sürülmesi gerekiyor. Burada yaklaşık 26-28 ülkeye ihracat yapıyoruz. İhracat süreçlerimiz bizim için çok önemli. Özellikle yurt dışı müşterilerimizin ihtiyaçları doğrultusunda minimum 15 gün, maksimum 20-21 gün içinde sevkiyatlarımızı yapma aşaması bizim için çok önem arz ediyor. İhtiyaç hiyerarşisi neticesinde En çok teslimat sürelerimizin kısalığı noktasında yurt dışında talep görüyoruz. Aynı zamanda ürünlerimizdeki ürünlerin kaliteli üretimi, fiyat politikalarının uygun olması, rekabete uygun ürünler her zaman için analizi etmemiz ve pazarların ihtiyacına göre üretim yapıyor olmamız da önceliklerimiz arasında tabii ki.
Araç içi ve araç dışı olmak üzere birçok alanda sizler zaten plastik alanında çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz ama biraz detayını sizin ağzınızdan dinlemek istiyorum.
Tabii ki. Şimdi plastik hayatımızın birçok alanında kullanılıyor aslında. Otomotiv sektöründe de plastik ham maddeyle birçok ürün üretiliyor. Biz araçlarımızın yani piyasadaki araçların birçok iç ve dış aksamları üreten firmalarından bir tanesiyiz. En köklülerinden bir tanesiyiz diyeyim hatta.
Peki hangi araç grubuna hitap ediyoruz burada? Bizim görmüş olduğumuz kadarıyla araç içi ve araç dışı ile alakalı plastik alanında birçok alanda üretim gerçekleştirmiş oluyorsunuz.
Evet, biz burada birçok marka modele tabii ki hitap edecek şekilde üretim yapıyoruz. Bunların içinde aydınlatma grupları, depolar, su depoları, tavan lambası, yağ çubuğu, vites topuzları, kapı içi açma, kapı dışı açma, ticari araçların, bazı ticari araçların sürgü kapı kolları, stop lambaları, çamurluk sinyalleri gibi birçok parçamız mevcut. Bunların hepsi tabii ki plastik ham maddeden yapılan ürünler ve marka model telaffuz etmeden 500'e yakın ürünümüz olduğunu söyleyebilirim. Her ürün grubunda, her model grubuna ait bizde birçok ürünler söz konusu olabiliyor. Araç parkurları geliştikçe, modeller çıktıkça biz de o modeller neticesinde her sene yeni projeksiyon yaparak hangi müşterimize, hangi ülkeye, hangi araç grubuna hem yurt dışında hem yurt içinde kimlerin neye ihtiyacı var diye çok büyük projeksiyonlar, araştırmalar neticesinde karar veriyoruz ve yatırımlara devam ediyoruz. Şunu da belirtmek isterim ki bir araç aynı zamanda hem Clio'ya hem Dacia'nın bir modeline de uyabiliyor. Dolayısıyla sadece bir parça Clio'ya uygun demek de bazen mümkün olmayabiliyor. Spesifik bir ürün sadece bir modelin bir parçası olabilirken o parça aynı zamanda birkaç araca da uyabiliyor. Mesela bizde bir sinyal lambası var ki şu anda Opel'den tutun da Volkswagen'in parçasına kadar 22 modelde kullanılan bir parça sinyal lambası. Dolayısıyla biz ürünlerimizi seçerken kendi Renault grubumuza uygun olması tabii ki önceliklerimiz arasında ama aynı zamanda Renault'un dışında başka markalara da uygun olması açısından da avantaj sağlıyor.
Özellikle Avrupa ve Balkan ülkelerine ihracat yapan ve fuarlara katılmanın önemine değinen Kaya Plastik firma ortağı Nurşen Kaya sözlerine kadın istihdamına sağladıkları katkıyı anlatarak devam ediyor.
Bizim için fuarlar çok önemli. Son 2 seneden beri biliyorsunuz bu pandemiden dolayı fuarlara ve yurt dışı seyahatlerine gidemedi birçok firma, biz de dahil olmak üzere.
O yüzden bu sene 2022 yılında inşallah diyorum, bu pandemiden dolayı yine süreçler böyle olmaz ve düzelmeye giderse bizim için gündemimizde olan fuarlar var. Özellikle Güney Amerika, Kuzey Afrika ve Balkanlar ülkesindeki fuarlar önceliklerimiz arasında. Hem gidip ihracatımızı artırmak, hem ülkeye katma değer sağlamak, hem de firmamızı biraz daha yukarılara taşımak adına önceliklerimiz arasında çalışma yapacağız.
Üretici bir firma olduğumuz için zaten Türkiye ekonomisine de ciddi anlamda katkı sağlayan bir markayız.
Kesinlikle.
Bu arada kadın girişimci olarak o kadar güzel özetlediniz ki hayranlıkla dinledim sizi. Buradaki işleyişi çok iyi biliyoruz ve çok da güzel özetledik zaten. Kadın girişimcilere de bu arada istihdam sağlayan bir markayız. Biliyorsunuz ki otomotiv sektöründe genelde kadınlar çok hakim olmayabiliyorlar konuya ve çok aktif olarak da görmüyoruz çalışma hayatında. Sizin üretim alanınızı gezdiğimiz zaman neredeyse bütün makinalarda kadınlar çalışıyordu. Bu anlamda da özellikle sizi tebrik etmek istedim. Kadın girişimcilerimize de destek veriyoruz zaten.
Teşekkür ederiz.
Genel olarak toparlayacak olursak buradan sevgili izleyenlere özellikle neler söylemek istersiniz?
Biz otomotiv sektörünü gerçekten çok seviyoruz. Biraz daha erkeklerin yatkın olduğu, ağırlıklı olarak çalıştığı bir sektör ama babamızdan gelen bir alışkanlığımız hem kardeşimi hem beni küçük yaştan itibaren fabrikaya çok götürüp getirdi babam. Bunlardan kaynaklanan bir yakınlığımız zaten var. Sonra kuruluşundan itibaren kardeşimin çok büyük emekleri var. Çok uzun yıllardan beri çalışıyor. Ben dışarıda profesyonel hayatta çok fazla çalışmışlığım olduğu için zaman zaman onlardan çok şey dinlemişliğim var. Ve bundan dolayı da dışarıda kazandığım profesyonel çalışmaları burada şimdi destek olarak yürütmeye gayret ediyorum. Kadın girişimcilik veya kadın potansiyelimizin çokluğu konusunda söyleyeceklerim de biraz yönetimde kadın olduğumuz için pozitif ayrımcılık noktasında sanıyorum etkimiz oluyor. Kadınlarla çalışmayı çok seviyoruz. Otomotiv sektörü sadece erkeklere mahsus bir sektör değil, gittikçe de değişen bir sektör. Evet, zaman zaman hem yurt içinde hem yurt dışında beni gördükleri zaman bir bayan olarak, yönetici olarak karşılarına gördükleri zaman şaşırdıkları oluyor ama kesinlikle pozitif olarak yansıyor, olumlu olarak yansıyor. Biz çok seviyoruz. Hem sektörümüzü hem çalıştığımız firmalarımızı çok seviyoruz. Tabii ki amacımız daha doğrusu bundan sonraki süreçte hem şirketimizi daha ileriye taşımak, hem teknolojik altyapımızı, araç parkurumuzu değişen dünya gidişatına uygun olarak yeni yatırımlarla ileriye taşımak, hem de ihracat noktasında ilerilere taşıyarak ülkede katma değer sağlamayı çok istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum sizlere vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı. Size ve çalışma arkadaşlarınıza başarılar diliyorum Nurşen Hanım.
Çok teşekkürler ziyaretiniz için.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, İstanbul Esenyurt bölgesinden sizlere seslendik efendim. Bizler iş ve başarı ekibi olarak Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.